Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Ekin ailesinden gelen bu parmak kaktüs diyebildiğimiz kaktüsümüzle ilgili bir işlem yapmak istedim. Saksı değişimi yapacağım. Bazı kuruyanları ayıtlayacağım. Bu kaktüsümüz çok enteresan bir kaktüs. Bana göre deneyim ve tecrübelerim doğrultusunda mesela aşırı derecede sıcak kaldığında kaktüsümüz renk değiştirir. Koyu kızıl renk alır, kahverengi renk alır. Mesela bu şekilde koyu kızıl renk alır. Bunları farklı farklı saksılardan topladım ben. Herhalde herhangi bir tanesi düşmüş, oradan da kök yapmış. Aslında çok kolay köklenen bir tür, zahmetsiz bir tür. Sadece doğru konumu bulmamız gerekiyor bununla ilgili. Aşırı derecede sıcağa maruz kaldığında koyu kahverengiye dönüşür. Fakat ona rağmen şurada bir tane tomurcuk yapmış, yine de çiçek açar. Bu durumda kaktüsümüz kurudu, kaktüsümüz bozuldu, çürüdü gibisinden düşünceler oluşmasın kafamızda. Bunu ne zaman anlarız? Mesela bunda hiç umut yok gibi görünüyor. Fakat yine de bundan vazgeçmiyoruz. Burada bir tane var. Bu tamamen kurumuş durumda. Eğer yumuşaksa, kuruysa, bu şekilde yumuşaksa demek ki kaktüsümüz ölmüştür. Bu tam olarak tutunamamış toprağa. Aynı zamanda sulandığında da çürüme gerçekleşmiş. Yine bir tane daha vardı fazla sulamadan kaynaklı. Şurada gördüm, onun hemen dibinde. Bakın böyle elinize gelir zaten yumuşacık. Tam olarak tutunmadığı için, kökleri de olmadığından dolayı bu üstte kalmış ve çürümüş. Bunları atıyoruz, temizliyoruz. Ben bunları öylesine atmıştım ilkbaharda bu saksının içine. Yaşayanlar yaşıyor, köklenenler köklenmiş. Hiç de umudum yoktu aslında bundan. Çok kötü durumdalardı. Fakat kök yaptıkça yenilendiler, tazelendiler. Bu şekilde büyümeye devam ediyorlar. Fakat bu kaktüsümüz eğer kapalı balkondaysa, iç mekandaysa, hava almayan, yeterince güneş görmeyen yerdeyse bu şekilde form bozuklukları olabilir. Bunlar da pencere önünde her ne kadar güneş alsa da dışarıdan yine de form bozukluğu olabiliyor. Yani bitkimiz tamamen açık havayı seven bir bitki. Güneşi seviyor fakat öğleden önce, yani sabah güneşi, öğleden sonra akşam güneşi olmak üzere güneşi seviyor. Tam gün açık havada da bırakabilirsiniz. Bahçelerde de genelde ekiliyor zaten. Bahçelerde daha kolaydır bakımı. Direkt öğlen güneşine maruz kaldığında, yaz sıcaklarında bitkimizde hafif renk farklılıkları, renk tonları değişebilir. Onu problem yapmıyoruz. En güzel gelişimi ise yine öğleden önceki güneş olan yerlerde gerçekleşir. Bitkimizin bir tane daha farklı bir saksı da var. Bunu da öylesine atmıştım ben buraya.
Düştü. Koparmışım herhalde bir yerden. Bu saksımda yeterince gelişmesi mümkün değil zaten. Kuruduğunu şu dallardan anlayabiliyoruz bu bitkimizi. Çok fazla tıkır tıkır olmuşsa yine de yeşil, kopardım. Bakın yine de yeşil. Bunu ne yapacağız? Bu biraz hastaydı bu bitkim. Kış mevsiminde hastalandı. Bunu şuradan koparırsak eğer 2 gün 3 gün yarasının kurumasını bekledikten sonra yine toprak üstüne attığımızda oradan köklenecektir. Bunu daha sonra bakacağım. Tamamen kurumuş, susuz da kalmış biraz. Bu şekilde tıkır tıkır kurusa da suladıktan sonra bunu gölge yere aldığımızda, bu bitkimizi biraz daha büyük saksıya aldığımızda yine kök diplerinden yavrular verecektir. Bunları da yeni gelen yavrulardan sonra atacağız. Kurumuş. Yani kuruduğunu, çürüdüğünü dallardan kolayca anlayabiliyorsunuz. Eğer böyle bir sıkıntılı, sorunlu kaktüsümüz varsa sağlıklı yerlerden keserek birkaç gün yarasının kurumasını bekleyerek yenileyebiliriz. Bunlar da bardak içinde ekili mesela. Bunlar da büyümekteler. Biraz yine susuz kalmışlar. Sulayacağız bunları. Bu hep yavru veriyor diplerden. Yani sürekli yavru verir bu. Tepelerden de, dal uçlarından da yavru verir, diplerden de yavru verir. Yaz boyunca tamamen saksıyı doldurur. Çok güzel çiçekleri var. Bu kırmızı renk açan, toprağımda kuru olduğu için bardak düştü. Bunlar da kolaylıkla kopabiliyor zaten. Kopanları hemen toprak üstüne yatırın. Oradan kökleniyor. Şimdi farklı yerlerden aldıklarımı biraz daha büyük saksıya ekeceğim. Şöyle, bu köklü zaten. Bunu buraya iliştireceğim köklerini. Ve bitkimi şu şekilde yatırıyorum. Yine toprağa değen kısmından köklenecektir. Oradan yavrular vermeye başlayacak. Başka bir saksı da vardı. Bir sürü yavrular var saksının içinde. Parmak kaktüs, yılan kaktüs diyebilirsiniz. Bunu da kök kısmının bu tarafa gelmesini sağlayacağım ki gövdeyi toprak yüzeyine yatırabileyim. O saksım kırılmıştı biraz kenarından. Hemen düşüyor zaten. Dikenleri de çok tehlikeli değil aslında. O kadar batmıyor dikenleri. Bu şekilde yatıracağım. Toprağa değen kısımlar yavrulayabilsinler. Öyle düşebilir bunlar. Bunu da şuraya alalım. Bu şekilde bitkimizi yenileyebiliriz.
Sarkıyor zamanla. Fakat konumu çok önemli. Seçicidir biraz konum konusunda. Ne çok sıcakta olacak, ne çok gölgede olacak. Orta yolunu bulmamız gerekiyor. Ay, elime yapıştı. Şöyle ekeyim. Hiç kökü yok mesela fakat yaşıyor. Sadece susuzluktan dolayı yumuşamış. Kök yapacak o zamanla. İnanıyorum kök yapacağına. Ona rağmen şurada bir tane çiçek tomurcuğu var. O bile açabilir. Kolay kolay vazgeçmiyorum ben bitkilerimden. Mutlaka sonuna kadar mücadele ediyoruz yaşamaları için. Bu da bayağı kök yapmış. Ama bu saksıyı alamayacağım bunu. Şu ikisini bırakayım ki ayrı ekebileyim. Bu içerideydi. Böyle bir durumda zaten sallanıyor. Tam olarak tutunamamış. İçeride bir saksının içindeydi bu, pencere önünde. Form bozukluğu olmaması için yeterli güneşi almamız gerekiyor. Bunu da kökünü şöyle şuraya, kökleri tamamen toprağın içine girsin ki daha hızlı gelişebilsin. Onu buraya yatıracağım. Bu saksımı sulamayacağım için sıkıntı yok. Kendiliğinden kuruyacaktır zaten. Toprak yüzeyine değen kısımdan da kök veriyor. Bunu da böyle alalım. Evet, ekino kaktüsümüz hazır. Parmak kaktüsümüz. Doldurduk saksımızı. Ve ben bunu şu anda yeni dikim yaptığım için açık havada, fakat mümkün olduğu kadar en gölge yerde, yarı gölge yerde bırakacağım. Daha sonra alıştırarak yavaş yavaş çatı bahçeme koyacağım. Orada çok mutlu oluyorlar bu türler özellikle. Çünkü orası sabahtan öğlene kadar, öğleden sonra bir ara güneş görüyor orası. Öğlen güneş de görüyor fakat alıştırdıktan sonra sorun olmuyor. Özellikle bu kaktüsümüze. Sadece öğleden sonra güneş gören yerde olanlar da var farklı saksılarda. Onlar da çok güzel oldu. Fakat mutlaka açık havada olması gerekiyor. İç ortamlarda, kapalı balkonlarda, açık balkon olsa da dahi tam olarak açık havada değilse yine de form bozukluğu olabiliyor. Bu iki kaktüsün mesela, bu da dahil, çatı bahçemde az önce bahsettiğim konumda Bunlar gayet güzel gelişiyorlar ve mutlular halinde. Bu şekilde saksıyı doldurduktan sonra biraz daha büyük saksıya geçiş yapabiliriz. Çünkü gelen yavrular yeterince gelişemeyecektir, saksı çok küçük olduğundan dolayı. Fakat daha büyük saksıya aldığımızda hem dipten gelen yavrular gelişebilecek hem de çiçek açma ihtimali çok yüksek. Yaz boyunca çiçek açar bu kaktüsümüz. Çok fazla tomurcuklar verir. Çok fazla çiçekler açar. Benim şu anda yani bunun üzerine çok fazla durmadığım bir bitki bu. Öylesine kendi haline bırakmıştım. O yüzden şu anda çiçekli değil. Fakat çiçekleri açtığı zaman çok güzel oluyor. Şöyle boşluk yere koyalım. Böyle düşenleri boş yerlere koyabiliriz. Sulamasını da yapmıyorum. Sulamasını da bir hafta sonra, 10 gün sonra yapacağım. Yeni ektiklerimi. Toprağın tamamen kuru olduktan sonra sulamamız gerekiyor. Aşırı sulamaktan hoşlanmıyor. Aşırı susuzluktan da hoşlanmıyor. Yine her zaman dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi bulunduğumuz iklim koşullarını dikkate alarak, toprak karışımlarımızı dikkate alarak sulamasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bölgemizdeki nem oranını dikkate alarak kaktüslerde sulamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sulama mevzusu çok hassas bir mevzu. Bitkilerimizi genelde aşırı sulamaktan kaybediyoruz. Susuzluktan ölmezler. Bir şekilde kendileri susadıklarını belli ederler fakat susuzluktan ölmezler, merak etmeyin. Aşırı sulamadan ise hem pamuklu bitler oluşabilir bu mevsimde. Kök çürümeleri oluşabilir, gövde çürümeleri oluşabilir. Bu şekilde olduğu gibi. Bunlara dikkat edersek sağlıklı kaktüsler, sağlıklı sukulentler yetiştirmiş oluruz. Ben bu kalanları da başka bir saksıya ekeceğim. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.